İnanmıyorum, nereye gitti bu?
Manyak mısın? Orada ne işin var?
Arkadaşlar bir mutfak temizleyeyim dedim. Çekmeceyi açık bırakmam. <laughs> Arkasına girdi. Nasıl çıkacak bu? Ne yapacağız Lina?
Bilmiyorum anne, ne yapacağız?
Sen de çikolata derdindesin hala Lina ya. Bırak şunu da kedinle ilgilen. Sakın çekmeceyi kapatma, sıkışır. Pamuk gel kızım gel. Pis, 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 pis. Pamuk çıkar mısın? Pini gibi bakma oradan. Gelir misin buraya? Lina ne gülüyorsun? Kaldı orada Lina. Çık şuradan. Pamuk. Pamuk çık kızım. Hadi anneciğim. Göster. Sakın değdirme, tamam mı? Gel gel kızım. Geliyor geliyor. Çabuk çık şuradan. Çık. Göster şunu da çıksın. Çık şuradan ya. Ay beni bazen sinirlendiriyorsun var ya Pamuk. Çabuk çık. Çık dedim. Ne yapıyorsun Lina? Sen de eğlencedesin Lina ya. Biz nasıl çıkartacağız bunu? Şu çikolatayı uzat da çıksın hadi. Pamuk çık.
Gelmiyor.
Göster göster gelir. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel göster göster. Şöyle şöyle yap gelir. Gelsene kızım.
Gelmiyor.
Ay çıldıracağım, kaldık.
Ay.
Kaldık böyle. Pamuk çık şuradan. Arkadaşlar mutfağın çekmecesinin içine daldı yani. Böyle bir şey yok ya. Her bulduğu yere giriyor bu ya. Çık be. Tencerelerimi elleme ya. Çık şuradan. Yok anneciğim, bunun çıkacağı yok. Sen koş, şarj aletini getir, ona dayanamaz. Koş. Pamuk. Pis, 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 pis. Gel buraya ya. Gitti bak, Lina gitti. Hadi git Lina'yı takip et. Hadi kuşum. Hadi canım benim. Çık çık kız. Çık şuradan. Ya çık, tipe bak ya. Çıksana şuradan. Çabuk çık. Heh, gördü şarj aletini. Gel göster Lina. Bak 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 bak. Oraya sokma anneciğim. Mutfağın içine girer. Gel buraya. Pis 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 pis. Ya Pamuk. Vallahi sinir ettin beni. Çık şuradan. Çıkar mısın?
Yok, o da olmadı. Dorin! Dorin neredesin?
Kızım ne yapacağız ya?
Dorin. Sıkışacak orada.
Sıkıştı bile, çıkamıyor. Yeri çok dar.
Bence de.
Anneciğim kaldın mı orada? Ne yapsak Lina ya?
Bence de ne yapsak?
Baban da tam evde olmayacak günü buldu ya. Yandık arkadaşlar. Kaldık böyle.
Bence de ne yapacağız?
Ne yapacağız bilmiyorum. Ya bir şeyler ver anneciğim.
Ben bir fikir buldum.
Şu şarj aletiyle tekrar oynatalım bir. Dorin tatlım gel. Gel bak ne olursun anneciğim gel. Sıkışacaksın. Acıkmadın mı? Gel. Gel pis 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 pis. Gel gel gel.
Dur, ben ne yapacağım çok iyi biliyorum anneciğim. Bekle.
Hadi git, ne yapacaksın?
Dorin.
Aferin Lina, aferin peynir.
Dorin. Dorin.
O peynire dayanamaz.
Dorin. Dorin.
Gelsene burada ye Dorin.
Dorin.
Dorin lütfen burada ye anneciğim.
Dorin. Dorin.
Artık tencerenin kirlenmesini falan geçtim. Dorin'in kurtarmamız lazım.
Dorin!
Bu iş başka bir şeye dönmeye başladı.
Dorin!
Dorin çık.
Dorin!
Kızım çıkar mısın şuradan? Yok annem ya. Hayır bir de altında ray var. Elimizde de alamıyoruz. Ayağa takılırsa ayakları parçalanır.
Kaşar kokusunu alıyor galiba. Geliyor anneş. Anneş.
Anneciğim bir peynir daha getirir misin ya?
Var burada.
Ha onunla çıkartabiliriz.
Anne, anne, anne.
Uzat uzat bu tarafa yaklaştır, peyniri gelsin. Gel buraya artık. Şapşik. Aldı kaçtı ya, inanmıyorum.
Dur, bekle, bir tane daha vardı.
Temizlik de yarım kaldı. Dorin çık şuradan. Bu tarafa doğru getir. Ha gel buraya Dorin. Gel gel anneciğim, peyniri bu tarafa doğru getir.
Anneş.
Anneciğim peyniri buraya getir. Orada yedirme Lina.
Anneş.
Gel burada tut. Dorin gel.
Anneş.
Pis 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 Dorin. Gene kaçtı ya. Çıldıracağım.
<laughs> Gel. Tek gözüyle. Anneş. Anneş gel.
Kaldık ya burada.
Anne ne yapacağız? O da yiyor.
Anneciğim orada uzatırsan karnı doyuyor zannediyor. Hiç çıkmayacak ama.
Anne ne yapacağız? Bu burada ölecek.
Çıkart kızım şunu ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Kızım çık şuradan. Hadi Dorin.
Anne.
Hadi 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 hadi.
Ucuna alıyor.
Hadi be Dorin. Sinir oldum ya. Hadi hadi anneciğim bu tarafa getir. Bu tarafa getir lütfen annem.
Öf.
Oley. Baban geldi koş.
Babiş geldi.
Lina koş kapıyı aç.
Babiş geldi. Babiş geldi. Anne tut tut getir.
Kim o demeden açma sakın, tamam mı? Yabancı birisi ise beni çağır.
Tamam.
Dorin neredesin?
Kim o? Ha, babacığım gel gel gel. Kedi rafa sıkıştı.
Ne oldu? Ne oldu?
Kedi rafa sıkıştı gel.
Hangi rafa sıkıştı?
Taner gel çekmecenin arkasına gitti ya.
Buradaki.
Allah Allah.
Çıkmıyor. Vallahi 1,5 saat falan oldu uğraşıyoruz burada.
Dorin gel bakayım buraya.
1,5 saattir çıkartamadım.
Ay kolum da girmiyor. Gel. Gel kızım. Altta raylar var. Ben bunu sokup alamam ki. Şuna bak.
Aynen dikkat et çekmece gitmesin.
Dur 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 dur. Ayağı sıkışacak. Siz neredeydiniz bu buraya girerken?
Kırılır falan. Ya 1,5 saattir bununla uğraşıyorum. Ortalık ayakta kaldım ortada ya.
Gel Dorin. Bak gelmiyor. Bak görüyor musun?
Gelmiyor. Bir de orada Lina peyniri verdikçe yedi, verdikçe yedi.
Kız gel. Spa'ya bak. Gel Dorin. Alıştırdınız buraya. Burada vermeseydiniz keşke.
Ya orada çıkarmak için verdi Lina. O da oradan çekti aldı, orada yedi, karnını da doyurdu, çıkmıyor. Yok, 2 saat olacak neredeyse.
Şimdi hep girer buraya, burada yemek geliyor diye.
Aynen. Lina, ne yapacağız?
Gel Dorin. Gel kızım.
Ne yapacağız anne? Sıkışıp ölecek şimdi.
Şu altını sökebilir miyim acaba?
Altı çıkmıyor ki bunun.
Şurada.
Çok zor çıkıyor. Mekanizması öyle çıkan yapmamışlar.
Hayır sıkışır diye.
İtfaiyeyi arayalım.
Bu gidişle öyle olacak. Yok 2 saat oldu.
Dorin gel.
Ben koptum yani.
Dorin buraya gel. Gel kızım.
Yapamıyorum.
Elimi sokuyorum, o da elimi yalıyor.
Bütün günümü yedin Dorin ya. Teşekkür ederim.
Gel Dorin gel.
Gel Dorin. Gel kızım.
Ay yok, fıttıracağım, gerçekten çıldıracağım.
Kızım gelsene. İyice köşeye gidiyor elimi sokunca da ya. Bu buraya girdiğinde sen neredeydin ya?
Ya arkamı döndüm, buzdolabını boşaltıyordum. Girmiş buraya, bir de sildiğim yere girmiş ya.
Gel Dorin gel. Gelmiyor, tutamıyorum ya.
Kızım çıkar mısın şuradan Dorin?
Yalanıyor, şuna bak, gel.
Yalanıyor ya.
Oyun oynuyorum zannediyor. Gelsene. <laughs> Şuna bak. Isırma elimi. Ah, elimi ısırıyor.
Çık Dorin.
Oyun yapıyorum zannediyor. Bak tipe bak, tipe bak. Aklı yakından bir çeksene. <laughs> Şuna elini koydu, elime gelmiyor.
Gerçekten gıcık ettin beni yalnız var ya.
Bak bak bakışa bak, gel.
Çıkar mısın şuradan kızım?
Gel kızım gel.
Yok olmayacak Taner ya.
Kızım oyun yapmıyorum, gel.
Taner ya. Hah, geliyor geliyor.
Ah geliyor.
Pamuk çık. Çık.
Çık kızım.
Kazara şimdi birimiz çekmeceyi kapatacağız, sıkışıp öleceksin orada ya.
Anne!
Kızım şıklat onu, şıklat yerde, şıklat kızım. Şıklat belki gelir. Pamuk Dorin gel. Gel kızım.
Şıklat kızım.
Pamuk.
At yere, at at.
Pamuk gel.
Hah.
Oley gel gel gel. Gel kızım gel. Gel yoksa bak itfaiyeyi çağıracağım.
Bu halen yarım girdi.
Taner şimdi alabilirsin eline sanki ya.
Gel kızım.
İttir ittir. Hadi hadi hadi.
Gel buraya.
Hadi. Hayır ya, olamaz ya.
Geri kaçtı. Geri kaçtı ya, inada bak.
İnat ya inat.
Durun gel. Asılıyor şuna bak.
Hadi ayağına dikkat et Taner.
Boynu kırılacak.
Ayağına dikkat et. Parçalanır ayakları.
Ah, elim ısırdı.
Hii. Yok bu böyle olmayacak ya. İnan 2 saati geçti yani, çıldıracağım şimdi.
Kolum kıpkırmızı oldu.
Taner çıkmışken şu ittirsene poposundan buraya. Yakala şunu Taner lütfen ya.
Gelmiyor. Bak elimi ısırıyor.
Ha, Lina fare sesi çıkartıyor, dur.
Gel Dorin.
Ay ben senin tipini yerim. Sıkılmadın mı kızım oradan, saatler oldu.
Ah geliyor geliyor.
Geliyor geliyor. Geliyor hadi kızım. Hadi Taner ittir şunu artık, çıkar ya.
Gel kız, kız gel.
Çık be. Ay gelmiyor ya.
Gelmiyor ya. Ayağından çekiyorum, ayağı kırılacak yine gelmiyor ya. Sevdin herhalde orayı. Gel.
Hadi aşkım bak ben ne yapacağım.
He öyle bir şeyler yap. Hadi hadi.
Gel kızım. Bakıyor, aşağıya eğiliyor.
Kaçıyor geri ya. Sıpa şimdi bir yerlerin parçalanacak. Çık şuradan.
Ama Dorin sen var ya bittin Dorin. Seni 25 dakikalık odama kilitleyeceğim.
Bence de bir cezayı hak etti. Hem aç kaldık, hem temizliğim yarım kaldı.
Dorin gel.
Hem temizlediğim çekmecelerim pislendi.
Hem de cezayı yedi.
Hem de 2 saatten fazladır buradayız.
Çağırsam mı itfaiye acaba?
Çağır, gerçekten de olmuyor.
Dur şu çekmeceyi sökmeye çalışayım. Olmazsa kenarını.
Nasıl sökeceksin? Vidalı bir yeri falan yok ki yani, ne bileyim.
Çekiyoruz, gelmiyor. Altta belki bir tırnağı falan varsa ona bakayım ben.
Ne yapacağız Dorin?
Senin kolun yetişmiyor mu kızım ona?
Dur bakayım bir.
Benimki girmiyor arada.
Kızım nasıl alsın? Dur dikkat et.
İtfaiye geldi.
Yok aramadık daha anneciğim. Of.
Ne yapacağız?
Sinir geldi bana.
Bana da anne. En iyisi ben itfaiye çağırayım. Yetti artık.
Geliyor.
Dur geliyor geliyor.
Şşt, sessiz. Bu sefer sessiz.
Geliyor geliyor.
Lina sus. Sus. Lina sus. Sus. Çekilelim biz kenara. Çekilin. Lina çekil. Taner sok elini al şunu, bu geri kaçacak Taner. Taner çabuk. Çabuk. Aferin. Taner hadi.
Gel.
Hadi. Hadi. Hadi Taner ya.
Gelmiyor. Gelmiyor, şuna bak direniyor.
Öbür elini de kullan. Önüne geç.
Lina yardım et.
Hadi. Çık kızım çık anneciğim.
Tamam tamam. Tamam.
Of ya Lina.
Oh be. Çıkarttım.
Nihayet eşek seni, neredesin sen ya?
Nihayet. Eşek. Kapat şunu bir daha girmesin.
Kapat, boşalt çekmeceyi boşalt.
Sonra şimdi.
Üf, iyi misin kızım Dorin?
Bak bakalım yürüyebiliyor mu, bir şey olmadı değil mi?
Bir bırak şunu bakayım, ayaklarına falan bir bak.
Hah iyi.
Arkadaşlar kurtardık nihayet pamuğu. Bir bak patilerine falan, bir yeri kesilmemiş değil mi anneciğim? İyi mi?
Tamam.
İyi herhalde, iyi.
Hala oyun derdinde.
Hala oraya gitmek istiyor. Ay ısırıyor seni Lina.
Oyun derdinde.
Olmaz.
Şimdi cezasını verecek misin odana 25 dakika?
Veriyorum hemen.
Verme.
Verme annem, yazık, orada zaten 2,5 saat kaldı ya.
Verme. Bilmiyor ki, bilerek yapmadan.
Gel.
Balkona kaçtı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.